City, I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar, ben karşınızda deopie. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Winterfest'te yeni gelen e, eşyaları ve hani ne yapmanız gerek, e, ne yapmalısınız. Bildiğiniz gibi her event'ta bunu çekiyorum. E, her event'ta da izleniyor arkadaşlar. O yüzden her event'ta yapmayı planlıyorum ben de bunu. E, normalde bugün Berk'le video gelecekti, on Berk onunla. Ee, ama sanırım işi çıktığı için bana geri dönmedi. O yüzden e, bugün e, Winterfest videosu yapayım dedim. Ee, arkadaşlar şu an parkuru yapıyorum, yani arkada oynatma falan değil bu. Ee, şu parkuru bitirdikten sonra e, öncelikle yeni gelen eşyalara bakacağız. Ee, hemen şöyle hızlısından bitiririm zaten arkadaşlar. Ee, parkuru bitirdikten sonra e, şu üstteki gördüğünüz gibi hani böyle E, görevler falan var arkadaşlar. Onlara bakacağız. E, neymiş ne değilmiş diye. Ben hepsini e, araştırdım arkadaşlar. Hepsinin hepsi hakkında bilgi sahibiyim yani. E, o yüzden e, bu videoda hani her şeyi göstereceğim. Hemen şu parkuru bitireyim arkadaşlar. Size göstermem gereken bir şeyler daha var. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, e, parkuru geçtim. Biraz e, kısa sürdü tabii ki. Ee, şimdi e, şu karşıdaki yere geçeceğiz. Ee, ama isterseniz eğer Heart of Winter'ınız yoksa e, buna girip de e, şunu alabilirsiniz. Ama bende var ya, bende olduğu için arkadaşlar ben şimdi şuradan geçeceğim. Ee, şuraya geçmem lazım. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, bu amcadan ne alacağımıza bakalım. Ne alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ee, Snowball Launcher, Snowflake Wings, Nutcracker Saber. Ee, buradan e, çok değişik şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, benim dört V L'm var mesela. Param yetmiyor hiçbir şeye tabii ki. Aga be, neyse. Ee, arkadaşlar bu e, geçen Winterfest'e gelmişti. Ve hani bayağı kazık satıyordu ama e, o zamanlar hani bu eşyalar kimsede olmadığı için tabii ki e, satılabiliyordu. Ee, şimdi arkadaşlar tamam. Ee, çıktık. Şimdi e, şuradaki görevlere bakalım sizlerle beraber. E, ben bu görevlerin birazını yaptım. E, şuradan Winterfest Kalender, e, Heart of Winter görevini yaptım arkadaşlar. Bu arada parkur e, geçmeye çalışanlar, yani daha önce geçmiş olanlar için kolay. Ben beş dakikada mı ne bitirdim zaten. O da hani parkur uzun olduğu için, yani öldüğümden değil. <coughs> Arkadaşlar şimdi burada e, size günlük görevler veriyor arkadaşlar. Bunları yapmanızı tavsiye ederim çünkü bu yeni geldiği için arkadaşlar e, şuradan vereceği eşyalar da e, sizin işinize yarayacak eşyalar. E, gördüğünüz gibi yüzde iki şans ile e, verebileceği eşyaları gösteriyor burada. Rift Cape verebiliyor. E, bu Rift Cape arkadaşlar bayağı pahalı bir şey. Candy Cane Site de öyle. Legendary Lock şu an e, oyunda yüksek ihtimal kimse de yok. E, çünkü arkadaşlar bu görevlerin hepsini tamamlasanız bile e, bildiğim kadarıyla yüz olmuyor. Ya olabilir, yanlış hatırlıyor da olabilirim. E, ben Winter Club e, şeyiyim ama bana vermiyor. Ben bu bug mı anlayamadım ama e, arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de üç e, tane görev veriyor. Repeatable diyor. Yani tekrarlanabilir görev diyor galiba arkadaşlar. Aynen öyle diyor. E, Open Winterfest Crackers diyor. E, mesela şimdi benim iki yüz bin gems'im var arkadaşlar. E, hemen şöyle e, görev amacıyla yapalım şöyle. Open yirmi tane diyor arkadaşlar. Bir tane on binlik alıyorum, yirmi tane veriyor. E, aynen öyle. Bunu nasıl basıyoruz? Ha, bir dakika. Kendi dünyamızda basabiliyoruz galiba. Şöyle Hub'a gidelim arkadaşlar. Burada test falan yapıyoruz kendimizle. Get into spirit and share the love. He, şu an bir dakika. <laughs> Arkadaşlar çözmem için e, şu an Grove'ca geri gitmem lazım. E, ya ilk defa aldığım için tabii ki bunu videodan önce almadığım için. Aynen öyle. Arkadaşlar bunları açabilmemiz için e, şu e, arkadaşımızın, e, şişko arkadaşımızın şey olması lazım. E, mutlu olması lazım ki bunları açabilelim. E, aslında şu şu an buna bu gelmiş şeyler çok iyi. Yani harbiden ve, yani güzel şeyler yani. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Royal Winter e, şeyi var, var arkadaşlar. E, ben bu konulara çok hakim değilim ama hani böyle şey geliyor ya şuradaki e, şuraya böyle bir liderlik tablosu gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Hani oradan böyle puan kasıp eşya falan alabiliyorsunuz ya. Bu da onun gibi bir şey şu an. beş Grow Token veriyor. O yüzden beş Grow Token verebildiği için arkadaşlar ben bunu yapacağım yüksek ihtimal. Ee, bu arada doksan Grow Token'im falan var.
Şöyle ödüllere de bakalım. Yani ödüller aslında hi- hiç güzel değil arkadaşlar. Ee, bir şu beş Grow Token'e kadar güzel. Ee, ondan sonra iki bin on dokuz kalenderi veriyor. Ben bunu ne yapayım? Ee, iki bin yirmideyiz zaten. iki bin yirmi bire gireceğiz. iki megafon veriyor. Bu da güzel aslında. Ee, Deluxe bunlar da güzel. Bu da güzel. Ee, ama şu kesinlikle kötü arkadaşlar. En sonunda kasılmaz yani. Ee, aslında ben hani şuraya kadar kasarım ama sizi, e, bilemem tabii ki. Şimdi şuradan, e, görevleri geri gelelim. Arkadaşlar bu olay harbiden çok güzel. E, ben bunu video dışı yapıp bir tane daha videosunu çekebilirim. E, atıyorum şuradan iki yüz bin geme, e, şuradaki tüm Win-, Winterfest Cracker'ları alıp arkadaşlar açılım yapabilirim. E, neler çıkacağına da beraber bakarız. E, belki güzel bir şeyler çıkar falan. Ee, şöyle gördüğünüz gibi görevler zaten basit. Ee, onun dışında arkadaşlar, e, şöyle bir şey var. Ee, şu sinirli abimize gelip, e, eğer hediye falan atarsanız, e, şuradan gördün, dur lan şunu ver, heh. Gördüğünüz gibi iki tanesini verdim. Şuradan arkadaşlar, e, random bir şey veriyor size. Bunlar gün geçtikçe buraya daha fazla ödül geliyor arkadaşlar. Mesela, e, şey var. Ice Dragon var arkadaşlar. Ice Dragon falan geliyor şu, şuralara. Ee, arkadaşlar Grow, yani Winterfest event'i aslında bu kadar. Ee, çok bir olayı yok. Gördüğünüz gibi burada Holiday Pack falan getirmişler. Millet para harcasın diye. Ama tabii ki arkadaşlar benim param olsa bile ben bunları alamayacağım için, e, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Winterfest bu kadar da emin olabilirsiniz. Ee, eğer Winterfest bu kadar değilse, atladığım bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, eğer atladığım bir şey bulursam da, e, videosunu, bir tane daha videosunu çekerim. Ee, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.